Geometriyi nasıl çalışmalıyım? Ders sıfır. Birçok arkadaş soruyor, hocam ben geometriyi nasıl çalışacağım? Ve ben şunu diyorum arkadaşlar. Konuları hızlı bir şekilde bitirip bol tekrar. Bol tekrar şu kısım, şu bol tekrar çok önemli. Neden? Ben ne kadar tekrar edersem beynimde kalıcılığı o kadar artacak. Düşünsene şöyle diyorsun, hocam ben konuyu çalıştım ama aklımda bir şey kalmadı. Neden? Çünkü tekrar etmedin. O yüzden bol tekrar çok önemlidir arkadaşlar. Konuyu çok iyi anlamamızda çok yardımcı olur, tamam mı? Geçiyorum. Peki hocam ben nasıl çalışacağım? Yani herkesin aklına gelebilecek gayet makul bir soru. Şöyle beş adımda size anlatacağım. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Dediğimi iyi bir şekilde yaparsanız eğer geometri netlerinizin artacağını yani çok bariz bir şekilde göreceksiniz. Öncelikle konu videosu dinle. Ben size burada bu kanalda konu videosu anlatacağım. Her konudan bir videomuz olacak illaki. Buradan konuyu dinleyeceksiniz. Konuyu dinledikten sonra gideceksiniz. Oturacaksınız masanıza. Elinizde bir konu kitabı olacak. Bu arada bir konu bir de soru kitabınız olsun, tamam mı? Bu aşamada. Konu kitabınızı alacaksınız. O kitaptan çalışacaksınız bir defa. Ardından tekrar geleceksiniz buraya. Ben size soru videosu anlatacağım. Soru videosundan siz soruları dinleyeceksiniz. Soruları dinledikten sonra açacaksınız soru kitabınızı. Kendiniz soru kitaptan soru çözmeye çalışacaksınız, tamam mı? Bu çok önemli. Böyle diyelim birinci konuyu bitirdim. İkinci konuya başlarken ne yapacağım? Tekrar başa geleceğim. Tekrar bu kanaldaki o konuyla ilgili videoyu dinleyeceğim. Daha doğrusu ders konu videosunu dinleyeceğim. Ardından konuyu kendi kitabımdan çalışacağım. Tekrar gelip sorularına bakacağım. Sonra kendim soruları soru bankamdan çözeceğim. Konular bu şekilde bitecek. Bittikten sonra bittikten sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Şunu yapacaksınız. Konular bittiği gibi deneme çözmeye başlayacaksınız. Tamam. Bu bizim birinci tekrarımızdı, tamam mı? Birinci tekrar. Max sonuç yani maksimum sonuç için konuları toplamda üç defa tekrar etmemiz gerekiyor. Birinci tekrarda arkadaşlar biz bir tane konu kitabı bitireceğiz. Bir tane de soru kitabı bitireceğiz. Bir de buradaki ders, size anlattığım ders videolarını bitirmiş olacaksınız. Ardından ne demiştim? Konular bittiği gibi deneme çözmeye başlayacaksınız. Arkadaşlar bundan sonra hiç şey yapmanıza gerek yok. Hocam ben alayım mesela yüz tane e, üçgende açı soruyu çözeyim gibi bir hataya düşmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Kesinlikle deneme çözmeye başlayacaksınız. Peki hocam diyeceksiniz ki ben deneme kitabımı alayım. Yani deneme kitabı şart değil arkadaşlar. Bir tane soru bankası alın. Şuna ek. Şuna ek. Yani toplamda iki tane şeyiniz olsun soru bankanız. Tamam mı? Soru bankası. İlk tekrarı bitirince zaten bir tanesini bitireceksiniz. İkinci ve üçüncü tekrarda bakın. İkinci ve üçüncü tekrarda Arkadaşlar soru bankanızı alacaksınız. Diyelim bu doğruda açı konusu var. İşte üçgende açı konusu var. İşte çokgenler var. İşte prizmalar var. Her birinden günlük birer tane soru çözeceksiniz. En az, en az, en az. Tamam mı? Diyelim kaç tane soru? on dört tane konu olsun. Her birinden bir tane soru çözeceksiniz. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu şu demek oluyor. Ben her gün en az bir defa geometriyi tekrar etmişim gibi oluyor arkadaşlar. Neyse. Birinci tekrarımızı attıktan sonra ikinci tekrarda nasıl çalışacaksınız? Bu şeye ek olarak, bu denemelere ek olarak, burada anlattıklarım ek olarak arkadaşlar konu videosunu bir kere izleyecek, dinleyeceksiniz. Ardından konuyu kitaptan çalışacaksınız. Şunlara gerek yok. Bakın şunları biraz büyüteyim kalemi. Şunlara gerek yok. İkinci ve üçüncü tekrarda şunlara gerek yok arkadaşlar. Bunun yerine ne yapacaktınız? Hocam ne yapacaktık biz bunun yerine? Bunun yerine ne yapacaktınız arkadaşlar? Deneme çözecektiniz. Tamam mı? Deneme. Ya da ne yapacaktınız? Soru kitabını alacaktınız. Her konudan birer tane soru çözeceksiniz günde. Kesinlikle bunu yapın arkadaşlar. Maksimum verimi böyle, yani maksimum verimi bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu işin e, sırrı bu yani. Çok bir şey değil. Tamam mı? Şimdi e, geometri nasıl çalışılır e, anlattım. Nasıl çalışacağınızı anlattım. Şimdi bir sonraki konum inşallah şey olacak. Doğruda açılar olacak. Artık geometri derslerinize başlayacağız. E, yani bu kadar. Başka anlatacağım bir şey kalmadı burada. İyi çalışmalar dilerim.